Geçtim ben sizi rahmetli.
Efendim bugün akşam toplandık. Kimler var?
Hatta namazı da senin
Ayağı Uğurlu'dan burada. Ayağı Uğurlu'dan geldi. Bak Songül Hanım var, Mecnun var, Muhammed var. Ayağı Uğurlu adama geldi sıra. Ayağı Uğurlu adam burada. Koçum benim. Mantara giderik. Arabanın içini mantar toplarak. Oradan sonra bıldırcına giderik. Bir karı bıldırcın vururuz. Efendim.
Ben hiç görmedim.
Şu anda patates çay yemekten sonra Hüsniye Hanım şeref misafirimiz. Gelin misafirimiz. Bak, aşkım da burada. Güzel. El salla. Heh, aşkım da burada.
Merhaba.
Efendime söyleyeyim, aile büyüğü olarak Mehmet Ali, Mehmet Ali, Mehmet Ali, yakışıklı Mehmet Ali mi?
Canlı yayın yapıyoruz.
Efendime söylemeyeyim. Ayağı uğurlu adam. Torunlarına, çocuklarına hepsine çok selam ediyor.
Mustafa, dikkat et kabloya.
Gözlerinizden öpüyormuş Mehmet Ali mi? Bir de bay bay et Mehmet Ali mi?
Çayını işte Muhammed gidelim.
İyi günler canım hepinize.
Çayına uzat.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha. Muhammed, Mecnun, Leyla, Hüsniye Hanım, gelin. Bu da aşkım.
O da Samet'ti.
Ha Samet, pardon. <laughs> Efendim, herkesin selamları var. Herkese de çok iyi akşamlar diyor, ben de diyorum. Herkese selamlar efendim.
İyi akşamlar.